Harika bir oyun var abi şimdi karşımızda. Ranch Simulator diye. Şimdi abi müzik onda bile aşırı fazla olabilir mi ya? Baksana. Kulağımı tırmalıyor yani bu müzik benim. Video sınırsız, tamam. Max F P S tamam, her şey destansı, güzel. Karakter oluşturma diyoruz abi. Ranch Simulator oynuyoruz bu arada. Evet, bir tane maymun geldi. Ön ayarlar. Ne? Ha tamam. Tipi belli. Biri ya. Genel. Ne? Cilt tonu. Cilt tonu şöyle tamam, esmerleştirebiliyoruz. Kendimizi yapalım abi. Çok da şey olmasın. Parlaklık falan çok yanlış tabirler bunlar ya. Ya saç sakalda mesela neyi belirliyorum şu an abi? İkisinin arasındaki farkı bana biri gösterebilir mi? Allah aşkına. Neyse. Ya kulağa kafayı falan abartmayın amına koyayım. Bu güzelmiş bak. Adam çeviremiyor mu lan kafasını? Bıyık. Bence de böyle gayet iyi. Her şey siyah. Bak mesela. Uygunluk ne ya? Parlaklık ne abi? Böyle kime benzedi? Siyah. Geç. Kamerayı bir yer değiştirelim abi. Kamerayı bir en aşağı çekelim. Abi daha lan saçını yapamadık. Mesela göz rengi seçemiyorum. Neyse o kadar da önemli değil ya. Hiç önemli önemi yok bu yaşın ama. İyiyim he. Şimdi bakalım ya bir önemi var mı? Bu ne lan? Abartı vücut amına.
Gayet iyi. Kapşonlu çek lan. Ha, bu nasıl kapşonlu ya? Ee, bu havada giydirirler sana onu ya. Gömlek ne ya? Klasik abi. Hı. Hı. Şort abi ya. Hı. Bot. Ne bot abi? Sneaker. Adamın ayağı niye içeride gözüküyor kanka? Sığır güden. Kumar bu. Sığır güden iyiymiş bu. Güneş gözlüğü. Kaydet. Kapata bassam ne oluyor kanka şimdi? Kaydet yaptık ya mesela. Tamam. Çok korkuyorum. Şu kapata basmaktan çok korkuyorum şimdi. Evet. Ya bunu kapat diye mi çevirdin? Ayıp be. Ben bir şöyle ekran görüntüsü alayım abi. Yeni oyun. Veritas. O kadar motivemi düşürdük yani. Eğitim atlarsa U T V eğitim atlasın. Atlama abi eğitim. Niye? Um, tamam. Oğlum şimdi de oyunun sesi, sesi aşırı az geldi. Oy. Kamerayı böyle değiştiriyorum. Basılı tutunca falan. Enter'la devam et. Kapıyı E ile açıyoruz. Güzel. Oku artık. Canım torunum. Eğer mektubu okuyorsan son arzumu yerine getirmeyi kabul edip aile çiftliğimize gelmesin demektir. İlgilenecek zamanın fırsatı oldu. Evin içine gel. Tavan arasında sana yardımcı olacak birkaç eşya bıraktım. Sana inancım tam. Büyük babandan sevgilerle. Eyvallah. C. Evi incele. C'den görevleri görüyorum. Tamam, güzel.
Suluk ne yapıyorsun? Suluk. Şimdi. Ne? Kap yapacak. Ha tamam. Güzel güzel güzel. Oyunun kayıt şeyi güzelmiş. Duvardaki radyoyu aç. Bir tane de radyo açalım abi. Bani bani bak bunlar hep C S şeyidir abi. Ben biraz salak gibi bani atıyorum ha. Bazı oyunlar olur ya asla yüzünüzü göremezsiniz. Tamam bunu da gördük en azından. Hop. Bani. Abi de iki kere zıplıyor şu. Şöyle açtık kapıyı. Abi B şöyle devam yani. Mozart çalıyor mu? Kapat. Çıkacağım. Oo, harbiden harap durumda ama bura. Hı, söyleyeyim ben onu size. Engeli bu mu lan engel? Yıktım. Çöpü kaldır. Üst kattaki sandığı bul. Bir saniye. Ha, okey. Ele geri geçelim. Hiçbir şey yıkmayalım yanlışlıkla. Sandığımıza doğru yavaştan gidiyoruz ha. Of, <laughs> lazım olacak şeyler buraya eyvallah ya kanka. Bu altı patlar, altı pat, altı patlar al. Çünkü ormanda bir başına bela açacak birçok vahşi hayvan var. Biraz para ve mühimmat bıraktım. Ayrıca arabaya da ihtiyacım var. Çiftliğin girişinde garajda eski bir U T V var. Onu da tamir etmek için burada bulduğun yedek parçaları kullanman gerek. Hiçbir yedek parça bulmadım ama teşekkürler. Ha, şimdi bir sürü görevler var. Harika oyun. Başlar başlamaz görev en sevdiğim. Taptan. Oo, daha benim alacağım bir sürü pompalı falan var. Aç kapıyı. Burada ne var şimdi? Dışarı çıkmam lazım yine. Okey. Bu ne? Arabaya büyük ihtimalle ya. Hepsini araba abi. Arabayı baştan sona yapacağız. Oyunun şeyi ferah ama abi. Oynanışı ferah bak. Tamam. Ha, tamam, hepsini aynı anda alamıyorum anlaşılan. Hepsini bir arabanın oraya bırakalım. Ha, tek tek kuracağım hepsini. Okey. Bunu da gidelim. Koltuk.
Bak bak nasıl depar atıyorum ya. Ne? İçeride mi yani? Yok. Abi inşallah saçma sapanak. E kanka. Ya şuraya beni niye çağırdın? Hayatını sikeyim. Abi bu oyunda şey olmazsa param geri istiyorum ya. Aya ama şey sesi de harika yani, duydunuz mu? Şöyle gidelim. Ay ana. Tekerlek daha lazım bana. Buna gidemiyoruz mu abi? Tamam işte. Yok hala binemiyorum. Tampon koruması ne? Saçmalık. Allah çarpsın saçmalık ya. Aha oğlum yerdeymiş lan. Özür dilerim oyun. Özür dilerim. Kardeşim oyun. Yani şu hayatımızı kurtaracak sanki şuradan bunu. Ne lan? Yakıt deposu oğlum, depo olmadan nereye? Ha. Uy. Hmm. Ne var orada? Bir şey var. Oğlum geri geri ışığı ne kadar güzel lan. Hmm, benzin alalım. Yerleştirmek diyor. Hmm, peki. Ha bak mesela. İstediğim gibi yerleştirebiliyorum bunu. Tam yüzde yüz yerleştirelim. Araba çevir ne kanka? Çevirmedik araba. Devam edelim. Hmm.
İnanılmaz hızlı. Ve bu araba fazla, ben size söyleyeyim. Tabii kaç bastığımı göremiyorsunuz. Güzel, harika. Bilmeniz de gerekmiyor aslında ama durun ben size bir şöyle bir güzellik yaptım. Hadi yine iyisiniz ha. Hmm. Abi tampon yaptık bu kadar ya. C ile bağla mı? Harbiden benzin yok ha. Köye baksana abi, böyle köy var da biz mi gitmedik ama? Sadece şu C ile... Ha tamam tamam. Büyük ihtimalle Ramu'a bir şey var. Ramu'a. Hop. Giyinelim şuradan. Zaten bedava. Ee. Vay be. Güzel. Dolduruyor mu kanka? Şimdi. Bak anneni. Bak kardeşim. Aldım. <clears throat> Ha buna bir de geleceğim, basacağım. Alayım canım. Anneni. Güzel. Kaç litre doldurdu? Bayağı doldurdu herhalde. Hadi görüşürüz. Yeter bu kadar. Emlakçıyla konuş. Bir de emlakçıya gidelim. Hmm. Oyun konsoldan oynanmıyor. Of of of. Griflerin ustası, asfaltın hastasıyım. Hadi bakayım.
Hop oğlum. Araba dönmüyor. Eller kaymıyor yalnız ha. Emlakçı bankada hadi bak. Merhabalar merhabalar. Buyurun benim. Bir şey mi dedin? Konuştu. Ha. İnşaat kılavuzu aldık abi. Araba satıcısıyla konuş. Ha buradaymış lan. Boşa gittik. Araba boşa benzin. Boşa benzin o. Var mı lan araban? Şah. Mesela ben bunu öldüremiyor muyum ya? Ölmüyor, okey. Çünkü bir load atmam lazım herhalde. Yani sadece denemelik. Bana sıktım. Yok abi. Saçmalık. Ne? Okey. Şık şık. Konuşacağım kanka. Tamam. Arabalar arasındaki fark ne? Nasıl satın araba alabilirim? Bu Türkçe konuşamadım ya. Hoşça kal. Hmm, Gay koşuşu var şu adamın. Aha garaj çalı. E kanka. Ne yapıyoruz burada şimdi? Arabayla mı gelecek? Ha, arabaya yazıyor var ya, görev yazıyor ya. iki bin beşten beri okumayı bıraktığımız için tabii. Ha bir de şeye, şey de yapamıyorum. Elinde levye falan arabaya da biniyor. Hmm, hmm, hmm. Ha, ses arabadan mı çıkıyor benden mi çıkıyor? Onu kimse anlamaz. Abi sarı güzel olur burada. He, parlaklığı ona göre bir şey yapıyor. Mecbur. Oo, altı yüz dolarım varmış lan. Lan benim cepte o kadar para yok. Arabayı sat desem direkt satıyor mu? Hayır. Hırdavatçı ulaşıldı. Güneş çıkmış ama. Ee, nerede bu hırdavatçı? Yolu takip et. Kanka bir tane yol yok ki ama burada. Aşağı doğru gidecekmişim ki. Aa! Dededen kalma emektarın anasını ağlatır.
Ha, bu nasıl yol ya? İlk günden bayağı çalıştık ama gidelim yatak hadi. Buranın başka bir girişi yokmuş. Gerçi ben niye arabayla girmeye çalışıyorum? Şey ya. Aç lan kapıyı. Tüm mağazalarda alışveriş. Terminaller bul. Terminale git ve başlamak için. Tamam. Okey. Bir balta. Al sekiz tane. O metal testere daha para yetmez. Maç, masa testi. Çimento torbası. Küçük romork. Bak romork. Ben doğru demişim. Hava. Sürülebilir çim biçimi. Sersemletici. Küçük kovalaz. Çelikla ahşap. Bira fıçısı. Şişme yatağı iyi olur. Aa, bunları var ya, hepsini yapacağız abi. Şimdilik bunları bir alalım. Bir sonraki bölümde size sürprizler yapıyorum. Burada kaydedelim oyunu. Ha, bu oyunu kaydetmek için işte şeyle yapmamız lazım. Lan oğlum eşyaları da dediğini almamışım ki adamları. Ben de bekliyorum öyle. Levye. İşte ucuz araba. Tamam bunları da al. Kendi kafama göre aldım bir şeyler. Arabaya masa testeresi yerleştir. Nasıl? O özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Sanırım benim yüzümden biraz bekliyorum ama umurumda değil yani. Buraya girmenin bir yolu yok mu? Oğlum ta var ya. Ta en köşeden en yanlış yol nerede? Neredeyse oradan gelmişim ya. Dur bir dur. Dur artık dur. Araba çok hızlı hızlanıyor abi ya. Bunların hepsini yerleştirelim abi arabaya. Daha uzağa. Güzel. Abi bunlar bu kadar büyük müydü ya? Güzel. Levye alıyorum. Okey, levye otomatik alıyorum. İçine koysam. Ha, üstüne de koyabiliyorum. İnşallah düşmezsin ama. Bu ne abi ya?
Tamam. Bu çiçeğden daha küçük anasını. Şuraya koysam. Şunu da üstüne koyalım işte ya. Şöyle koysam olmuyor mu abi? Sen kalsana bir şurada ya. Seni kimse çalmasın ama bak. Tamam abi burada kaydedelim biz bu oyunu. Ya ben niye bunu kaydedemiyorum abi ya? Kaydet ve çıkar. Tamam. Buradan devam ediyorumdur inşallah. kırk bir yok abi. <sighs> Tüh, baştan başlayacağız. Hadi görüşürüz abi.